Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bu haftaki konuğumuz küçük bir SUV, Kia Sportage. Sportage diyenler de var. 2012 model 3. nesil aracımız. Bunun hakkında konuşacağız. İlk izlenimlerimin çok olumlu olduğunu söyleyebilirim. Araç makyajlı olan kasa değil, onu belirteyim. Bu 2012 model, 2014 ve sonrasında makyajlı kasalar üretilmeye başlandı. Şu anda 5. neslini artık 2021 yılı ve sonrasında görüyoruz. İlk 1994 yılında Kia Sportage, Sportage artık hangisini kabul ederseniz hayatımıza girmiş bulunuyor. İncelediğimiz araç 1.6 GDI, yani direkt enjeksiyonlu olan model. Buna özellikle değiniyorum çünkü birazdan yakıt sarfiyatı ile ilgili olan kısımda önemli bir bilgi olacak bunun direkt enjeksiyonlu olması. Aracımız 6300 devirde 135 beygir üretiyor. 135 beygir deyince tabii ki çok yüksek performanslar beklemeyin. Fakat hakkını veriyor diyebilirim. Yani yoldaki gidişi 135 beygirlik 1600 motorluk bu çapta, yani segmentinin C segmentinin yüksek, rüzgar mukavemeti yüksek olan bir aracı olarak değerlendirirsek eğer, ağırlığını da göz önünde bulundurursak ki 1 ton 400 kiloya yakın, 1 ton 350 küsür bir ağırlığı var. Onu da göz önünde bulundurursak gerçekten oldukça yeterli diyebilirim. Şimdi 2012 yılında üretilmiş ve 2012 yılından beri gözümüzün önünde olan bir aracın çok fazla tasarım detaylarına değinmeyeceğim. Kısaca merak edenler için teknik verilerine değinelim. Motorundan zaten bahsettik. 165 Nm tork üreten 135 beygirlik 1.6 litre hacmine sahip bir motor. Uzunluğumuz 4,5 metre. Genişliğimiz 1 metre 85 santim. Yüksekliğimiz ise 1 metre 68 santim. Yükseklik kısmına yine yakıt ve içeride de yaptığımız, her zaman her videoda yaptığımız desibel testinde değiniyor olacağız. Bu arada bu aracın tabii ki dizel versiyonları da var. 2 litre motor hacmine sahip olan versiyonları da var. Fakat bizim ülkemizde daha çok 1.6 GDI tercih edildiği için vergi dilimlerinden sebep. Bu araçla ilgili şöyle ilginç de bir anekdot da var. Bu aracın birçoğunda multimedya ekranını görmezsiniz. Zaten bunda da yok. Yeni modellerinde de bir ara yoktu. Olmamasının nedeni aslında Kia şöyle bir strateji yaptı. Bu araç full'e yakın bir araç. GLS paketli. Bir de GLS Plus'ı var bunun, değil mi? GLS Plus bir üst paketi oluyor. Onda koltuk ısıtma opsiyonları da var. Bunda koltuk ısıtma yok. İçeride konuşacağız detayları. Full'e yakın bir araç. Cam tavanlı, kendinden kararan dikiz aynası vesaire olmasına rağmen bu araçta multimedya ekranı yok. Eski tip bildiğimiz düğmeli teybimiz var.
Kia son dönemlerde şöyle bir strateji geliştirdi. Onu araca dahil ettiği zaman arabanın ÖTV dilimi artıyordu ve fiyatta ciddi bir fark oluşturuyordu. O yüzden full araçlarda bile o multimedya ekranlarını, navigasyonlu dokunmatik ekranları ülkemize getirmedi. Böylelikle daha düşük fiyat skalasını yakalamayı hedefliyordu ve öyle de oldu. Bir dönem gerçekten bu araçlar çok sattı. Halen daha da satmaya devam ediyor. Abisinin kötü bir izlenimi var. Biliyorsunuz Kia Sorento yıllarca taklacı SUV olarak anıldı. Ve gerçekten de evet bir denge problemi vardı 2000'lerin başlarındaki Sorento'larda. Fakat bu arkadaşla şu ana kadar yapmış olduğumuz kullanımda yani inanın yol tutuşu gayet güzel, dengeli, sert ve içeriye gürültü vermeyen bir süspansiyon sistemi olduğunu söyleyebilirim. Hemen aracın arka tarafından bagaj hacmiyle devam edelim. Bizim için çok önemli. 440 litrelik bir bagaj hacmi var ve işin güzel yanı anahtarı hiç cebinizden çıkartmanıza gerek yok. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma özellikleri var. Bu aynı şekilde bagaj için de geçerli. Yani bagaja yaklaştığınızda arabanın kapılarının kilidini gidip oradan açmanıza gerek yok. Anahtar şayet cebinizdeyse yaklaşınca bagaj otomatik olarak açılıyor. Şunu söyleyeyim, az önce motorun detaylı çekimini yaparken kaputu açtım. Kaput gerçekten çok ağır. Fakat bagaj pistonlar açılmasını çok rahatlatıyor. Gayet yumuşak ve hafif bir şekilde açılıyor. Bagajın ilk gördüğümüz kısmı, ya burada bir eşik olmaması gerçekten işi çok kolaylaştırıyor. Özellikle yükleme yaparken koltuklar da yatıyor bu arada. Koltuklar da yattığı için yükleme yaparken eşiğin olmaması, bir şeyi atlatmak zorunda veya atlattıktan sonra indirmek zorunda kalmamanız oldukça ciddi bir ergonomi sağlıyor. Yani 440 litrede sınıfında gayet yeterli bir bagaj hacmi. Burada elimizle tutabileceğimiz bir detay da var. O da gayet hoş, onu da söyleyeyim. Bagajla ilgili bir şey söyleyeyim. Genelde bir iki Asya arabasında daha görmüştüm. Biz bunu yaşadık araç sahibiyle. Araç hareket edip kapılar kilitlendikten sonra siz içeriden kapıları açsanız dahi bagaj açılmıyor. Bagajı içeriden ayrıyetten açmanız gerekiyor. Bu da güzel bir detay. Yolda soyulmamanız için. Şimdi kapının çalışma kısmı da şurada bir düğmemiz var. Basınca açılıp kapanıyor. Şu an kamerayla aramda 1, 2, 3 adım var. Ve araç sahibi de burada. Çalışmıyor. Çalışmıyor hiçbir şekilde. Açılmıyor. Mikrofonu yaklaştırdım. Şimdi anahtarı alıyorum. Cebimde. Duyabilmişsinizdir umarım. Yani bu da güzel. Arabanın yanından 3 adım uzaklaştıktan sonra kapılar artık devre dışı kalıyor. Çünkü bu da çok önemli. Yani arabanın kapısını kilitlediniz, giderken arkadan birisi basabilir. Bunu da göz önünde bulunduralım.
Hemen hızlı bir şekilde aracın içerisindeki detaylara geçmeden arka taraftan başlamak istiyorum. Şöyle biraz yaklaşalım, biraz da alçalalım. Biniş gerçekten yüksek. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi boyum 1.82. Şu anda doğru pozisyonda oturuyorum. Oldukça dik bir pozisyondayım. Ve yukarıda 3 parmağa yakın bir baş mesafesi var. Önde de oldukça yeterli bir diz mesafesi var. Aracı ben kullanıyordum ve gayet rahat ön koltukta araç sahibiyle benzer pozisyonda kullandığımız için değiştirme ihtiyacı hissetmedim açıkçası. Bu tabi daha önce biliyorsunuz Chevrolet Evanda videosu vardı benim. O sınıfta özellikle çok seviyordum. Eski D segmentlerindeki bu C sütununa bağlanan kısmın, tavanın biraz daha açık olması. Şimdi yeni araçlarda aerodinami gereği hep yukarıdan böyle bir daralıyor yukarıdan araçlar. O yüzden burada dik bile otursanız şu yan tarafa tavanın artık C sütunu tabi bunda biraz daha arkada kalıyor ama bu birleşme noktasına kafanızın çarpması mümkün. Hemen şöyle kol dayama detayını da göstermek istiyorum. Evet, açabilirsem biraz sıkı. Çok az kullanılmış. Araç gerçekten zaten öne geçtiğimizde de söyleyeceğim. Kapıları bile kapanırken bazen arka kapılar bilhassa biraz zor kapanıyor. Yani böyle bir o hani bırakırsınız tık diye kendisi kapanır ya, öyle değil. Hafif bir çekmeniz gerekiyor çünkü gerçekten az kullanılmış. Açılıp kapanmamış muhtemelen kapıları bile. Koltuklar da öyle. Yani bu araba 10 yaşında sevgili arkadaşlar. Gayet rahat bir kol dayaması var. Şöyle göstereyim. Bardaklık mevcut 2 adet. Herhangi bir göz yok burada. Bu bile yeterli. Filelerimiz var. İki koltuğun da arkasında. Buralar saklama alanı olarak kullanılabilir. Onun haricinde tabii ki aracın yani bir hani station wagon, SUV mantığıyla arkada bagaja da erişilebildiğiniz için yani gayet rahat bir şekilde bu şeyi sağlayabilirsiniz burada. Aracın arkasında da bir kere seyahat ettim. Önünde de oturdum, kullandım da. Yani aracı konforlu buldum. Şimdi bir geçelim ön koltuğa. Oradaki ufak detaylara bakalım. Neler vaat etmiş o dönemde bize Kia ve bu dönemdeki araçlarla kıyaslayalım. Bu fiyat bandında 3 sene önce bunlar 70-100 bin arasındaydı. Şu anda yani 250 bin ortalama diyebiliriz bu araçların fiyatlarına. Bu fiyat bandında değerlendirdiğimizde ikinci el araçlarla bunu nereye koyabiliriz? Hatta sıfır araçlarla bile böyle bir 100 bin üzerindeki bu araç nerede konumlandırılır? Hep birlikte ona bir bakalım. Şimdi daha net gösterebilmek adına kamerayı elimde tutuyorum. 6 adet hoparlörümüz var. Fakat arka hoparlörler muhtemelen artık miladını doldurmuş diyebilirim. Pek beni tatmin etmedi. Ama ön hoparlörlerin ses performansı gayet güzel. Telife girmemek adına açamıyorum şu anda. Sert plastik var burada. Dokulu bir malzeme. Aynalarımızı buradan kontrol edebiliyoruz. BMW gibi yukarı doğru kapanıyor BMW'nin M aynaları gibi. Gayet güzel bir detay. Fakat kapıları kilitlediğimizde aynalar kapanmıyor. Kapıları, camları kilitleyip açabildiğimiz kısım. Sadece sürücü tarafındaki camımız tam otomatik. Geri kalanı değil. Şöyle kapımızı kapattığımızda kolumuzu koyduğumuz kısım yumuşak bir malzemeden yapılmış. O da güzel bir detay aslında. Böyle koltuğu biraz geriye doğru çekerek size anlatmaya devam edeyim. Tuşlu bir direksiyon simidi bizi karşılıyor. Hız sabitlememiz bu tarafta, teyip kısmı bu tarafta, Bluetooth teybimiz de var. Telefon cevaplama, işte konuşma ve görüşmeyi sonlandırma ile ilgili kontrol düğmelerimiz de burada. Aracımız manuel vites, onu belirtmedim videonun başında. AUX girişimiz, USB girişimiz var. Park sensörünü kapatabiliyoruz. 12 volt soketimiz var burada, enerji sağlayabileceğimiz. Bagajda da aynı şekilde bir tane var idi. Dediğim gibi eski tip standart bir teyip var. Çift bölgeli bir kliması var ve gayet güzel ve sessiz çalışıyor. Bu çok önemli. Yani aracın içerisine gerçekten bir ferahlık katıyor bu cam tavan. Yani arka tarafa kadar da uzanıyor. Fakat sadece önden açılabiliyor. Hatta açalım. Şu anda açamıyoruz. Tek kontak yapalım. Bir daha yapalım. Biraz basılı tutunca kendisi sonuna kadar açılıyor. Böylelikle biraz daha aydınlık olmuş oldu aracın içerisi. Çekim için daha iyi. Kendinden kararan dikiz aynamız var burada. Bu aynamız aynı zamanda geri vites kamerası olarak da çalışıyor. İlk bindiğimde burada görünce acaba orijinal değil mi dedim ama hayır, orijinal. Ve gerçekten netlik çok güzel. Yani şu anda bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz ama görüş kısmında oldukça güzel bir görüntü var. Aracın ben Sorento kullandım uzun süre. Sorento'da da aynı şekilde aynanın o dikiz aynasının da yan aynalarında görüş açıları çok önemliydi. Çünkü aynalarımız da küçük aynalar değil. Şöyle göstereyim. Gayet heybetli, böyle SUV'a yakışır havada aynalar. Dolayısıyla görüş açısı kısmında hiçbir problemi yok. Tabii ki bunların bir dezavantajı var. Ayna büyüdükçe rüzgar sesi artıyor. Bunu da zaten sürüşte konuşacağız. Şurada hemen ESP'yi kapatıp açtığımız kısım var. Yokuş iniş desteği var burada. Yokuş inerken az evvel kısa bir yokuşta test ettim. Kendisi otomatik frenleme yapıyor. Işık yanıp sönüyor orada. Ve aracın hızlanmasını engelliyor. Bence gayet ya bu bir arazi aracı değil. Fakat yani bir hafta sonu çamur olmadığı sürece ufak tefek yerlere böyle bir piknik vesaire gibi gezilerde gayet rahat işinizi görebilecek, çekinmeden sokabileceğiniz, neticede bir SUV karakteri olan bir araç. Platform olarak FX35 ile aynı platformu kullandı Kia Sportage'da ve gayet de başarılı. Ben seviyorum. Yani Kia zaten Magentis incelemesi de yapmıştık. Onu da burada yukarıdan bulabilirsiniz. O da nadir araçlardan biriydi. Gayet başarılı bulduğum bir marka. Evet, hadi şimdi bir geçelim, ufak bir sürüş yapalım. 0-100 testi yapalım ve desibel testi yapalım. Devam edelim. Az evvel sunroof'u açtık. Araçtan inmek için kapıyı açtığımda Sunroof'tan uyarı geliyor. Güzel, değişik. Değişik. Mesela daha önce sunroof'lu araçta bunu duymamıştım. Güzel bir detay. Kapıları kilitlemek için bastığımızda da uzun bir uyarı veriyor. Kapıların kilitlenmediğini söylüyor. Anahtardan deneyelim bakalım. Basalım. Her şeyi kapatacak mı? Basılı tutalım. Kapatmıyor. Evet. Keşke kapatsaydı mesela sunroof, camlar hepsini kapatsaydı. Aynaları zaten kapatmıyor ama en azından cam ve sunroof'u kapatabilirdi. Neyse, içeri geçelim, devam edelim. Evet, sürüşe geçiyoruz. Manuel vites olduğu için debriyaja basmadan çalışmıyor. Şimdi çalıştırıyorum. Asyalı araba daha önce bir tane daha incelemiştim dediğim gibi, Kia Magentis. Yani onun da yaşı bu arada bayağı vardı. Titreşim yok denecek kadar azdı. Bunda da öyle. Çok az. Böyle ya bir şeyin çalıştığını hissediyorsun sadece ki o kadar da olsun yani. Neticede bir motor çalışıyor orada. Şöyle bir sunroof açık başlayalım. Bakalım çok fazla rüzgar sesi gelecek mi? Duruma göre kapatacağız. Aracın dönüş turu gayet güzel. Benim hoşuma gitti. Yani bu sınıfta bir araç için gayet iyi. Herhalde dönüş turunda en iyisi Almanlar büyük ihtimalle. Alman araçlarının hakikaten dönüşleri gayet keskin oluyor. Debriyaj çok konforlu. 6 ileri manuel vites var. Vites geçişleri gerçekten çok rahat. Yani böyle biraz dikkatli ve özenli kullanırsanız manuel vitesmiş gibi hissettirmiyor araç size. Ve işin güzel yanı SUV olması. Yani bunun, yani şöyle söyleyeyim, yüksek bir araç, sarsıntısının daha çok olmasını bekliyorsunuz. Fakat yolda gidişinde ben uzun süredir D segmenti bir araç kullanıyorum. Peugeot 508, onun da incelemesi var, şuradan bakabilirsiniz. Ve onunla gittiğim yollar bunlar. Gerçekten konfor açısından evet bir D segmenti sedan değil ama gayet iyi. Yani burada da o farkı aslında ayıran şey aracın yüksek olması. Yüksek olduğu için böyle bir sallanma var. Bu yani milyonluk bir SUV de alsanız o sallanma var. Ben Range Rover'a bir arka koltukta oturmuştum. Onda da o sallanma vardı. Yani Grand Cherokee vardı. Onda da o sallanma vardı. Navigator Lincoln, onda da o sallanma vardı. Ya yüksek araçların hepsinde sedan konforu hiçbir zaman yok. Kendilerine has konforları var. Yani kendi içlerinde değerlendirilmeleri gerekiyor. Biz bunu kapatalım. Sanırım Başakşehir'in maçı var bugün. Konuşabilirsin tabii. Keserim o araları. Maç bitmiş.
Tamam abla, kornaya basma, devam et. Bu vatandaş da ne güzel girdi, gördün mü? Bu arada vites geçişlerinde şeyi beğendim. Böyle tık tık diye bir ses geliyor. O çok güzel. Böyle bir sanki sportif bir araç kullanıyormuşsunuz hissi veriyor. Yani o çık çık sesleri hoşuma gitti yani. 4 ile 5 arasında çok büyük bir fark yok. 6. viteste devir düşüyor. Yani bu aracı desibel testi yapmaya gerek var mı bilmiyorum. Çünkü bu araç yani yine yaparız da rüzgar sesi alıyor. Yüksek bir araba. Yani ne kadar yüksek olursa rüzgar mukavemeti o kadar fazla oluyor. Koca koca aynalar var. Videonun başında söylediğim gibi. Bunlar da rüzgar sesi oluşturuyorlar. Yol sesi, lastik sesi de geliyor içeriye biraz. Fakat rahatsız edici düzeyde değil. Şu anda 80'le gidiyorum. Yani çok böyle rahatsız edici düzeyde bir ses yok içeride. Onu belirteyim. Şimdi şöyle ileriden biraz daha hızlanabileceğimiz bir yere geçelim. 0-100 testi yapacağız. Ya sürüş konforu gerçekten güzel. Yüksek bir araba kullandığınızı hissediyorsunuz. Onun haricinde araç yani direksiyon olarak tepkilere çok hızlı şey veriyor, karşılık veriyor. Yakıt sarfiyatı. Önce ona mı değinelim, 0-100 mü yapalım? Çünkü yakıt sarfiyatı açıkçası beklenti ne olur bilmiyorum izleyenler açısından veya bu aracı tercih edecekler açısından. Fakat beklentiyi karşılamayacağına eminim. Bu araçta bu arada LPG yok. Benzinle. Tamamen benzinle kullanılmış. Hiç LPG takılmamış. Ve 69.000 kilometrede bir aracımız. O yüzden az kullanılmış. Kapıları bile daha muhtemelen aşınmamış. O yüzden kapatırken biraz böyle bir çekmek gerekiyor diyorum. 10 senede 69.000 kilometre yani neredeyse kullanılmamış diyebiliriz gerçekten. Senede işte 7.000 kilometre yapmamış araba. Şimdi burada etrafımız duvarlar var. Yani bir ses akustiği olduğu için burayı biraz hızlı geçiyorum. 80'de 6. viteste 62-63 desibel gösteriyor. Biraz hızlanalım. Burada asfalt değişti, daha da arttı ses. Yine arabanın yapacak bir şey yok yani. Viraj alışı falan gayet güzel. Şu an 100 ile gidiyoruz. Hala 62-63 desibel.
Mikrofona geri geçtim. Bu fiyat bandında gerçekten konforunu veren bir araç. Dediğim gibi çok yüksek beklentiler olmaması gerekiyor. Çünkü yani yüksek bir araç. Bu araçta desibel testi çok mantıklı değil. İçeriye rüzgar sesi gelir. Şimdi ileriden dönelim. Bir 0-100 testimizi gerçekleştirelim. Performansına da bakalım. Şimdi araç sahibi çok basmadığı için şöyle bir 0-100 öncesinde bir basalım, bir araba bir kendine gelsin de. Çünkü bunu Kia'da yaşamıştık Magentis'te. İlk kalkışla ikinci kalkış arasında fark olmuştu bir saniye <laughs> kadar. Ya motor sesi içeriye çok tatlı geliyor. Düşük devirlerde değil. Böyle 3000-3500 sonrasında gelmeye başlıyor. Yani rahatsız edici bir motor sesi de gelmiyor zaten içeriye. Yani benzinli motor sesinden herhalde kimse rahatsız olmaz diye düşünüyorum. Çekişi gayet güzel ya. Yani şu an 3. vitesteyiz ve gayet istikrarlı bir çekişi var, onu söyleyebilirim. Çok istikrarlı. Yani böyle şey kullanırken spor bir araç hissi vermiyor. Ama gaza basıp içeriye motor sesleri gelmeye başlayınca manuel viteste olmasının şeyiyle 6500 devir. İkinci viteste 100'e yaklaştık, yani 95 falan oldu muhtemelen. Şimdi hemen yakıt sarfiyatını değineyim. 0-100'den sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. 9 litre bu aracın şu anda 8.9 litre gösteriyor yakıt sarfiyatı araç bilgisayarında. 9 litrede fabrika verisi. Uzun yolda 6 litreye kadar düşeceğini söylüyor Kia. Tabii ne kadar doğru olur o bilmiyorum. Araç sahibinin de henüz uzun yolda test etme ihtimali olmadı. 9 litre benzin tabii ki yani 10 litreye yakın, hatta biraz böyle agresif kullanırsanız 10 litreye yakın bir benzin sarfiyatından bahsediyoruz. Bu göz korkutur muhakkak. LPG sorusu aklınıza gelecektir. Bu araca LPG entegrasyonu yapılabiliyor. Yani GDI bu direkt enjeksiyonlu modellerde işte Volkswagen tarafında TSI, FSI gibi bildiğimiz motor uzantıları diyeyim artık tiplerinde LPG hep sorunlu oldu ve LPG entegrasyonu böyle tam istenilen randımanı vermedi. İşte benzin tüketimi devam etti işte ve fazla oldu. Hatta 100 liralık LPG ile 100 liralık benzin araç aynı anda tüketti. Yani Evet, kilometre olarak fark etti, bir tasarruf da sağladı. Fakat bu diğer motorlarda olduğu gibi yani ciddi tasarruf oranları değil, %10'larda falan kaldığı için insanlar bu direkt enjeksiyonlarda LPG'yi çok tercih etmiyordu. Fakat artık son yapılan çalışmalarla, geliştirmelerle bu araçlarda da güzel LPG entegrasyonları yapılıyor ki Candan Mühendislik yani hiçbir bağımız olmamasına rağmen işini çok güzel ve doğru yaptıkları için hepimizin de gururla takip ettiği bir firma. Gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Bu işi yapmışlar. Ciddi bir arge de yapılmış bununla ilgili. Emek harcanmış, zaman harcanmış ve iyi sonuçlar elde etmişler. Yani %40'lara varan yakıt tasarrufu sağlamışlar direkt enjeksiyonlu araçlarla. Tabii ki bunu sadece Candan Mühendislik yapmıyor. Yani LPG üreticileri de artık birçok araçta direkt enjeksiyon kullanıldığı için, kullanılmaya başlandığı için, yaygınlaştığı için onlar da buna bir arge yapıyorlar. Dolayısıyla markalarda da artık direkt enjeksiyon modelleri mevcut ve her geçen gün daha da yaygınlaşıyor. Bu araca LPG takanlar var. Hatta bir kullanıcı 100 liralık yakıt benzin ile 4 kere LPG tankını fullledim diyor. Yani 45 litrelik bir tank olsa ve bu araç işte 12 litre yaksa, hadi diyelim 15 litre LPG yaksın. Yani aşağı yukarı 400 kilometre, 4 kere desen 1600 kilometrede 100 lira benzin ve toplamda 180 litreye yakın bir LPG tüketimi olmuş 1600-1700 kilometrede. Ya bu tabii benim bakkal hesabım. Araç sahibiyle ben görüşmedim. Dolayısıyla tercih edilebilir. Şimdi şurada bir 0-100 testi yapalım. Sonra da videoyu bitireceğiz. Her zamanki yerimizde duruyoruz. Evet, 0-100'ümüzü de yaptık. Manuel vites olmasından sebep biraz zorlu bir 0-100 oldu. Süreyi kestiremiyorum şu anda. Zaten siz videoyu izlerken gördünüz. Ben şöyle söyleyeyim, gayet başarılı. Yani bu sınıfta 1.6 135 beygir bir araç için oldukça başarılı. Hızlanması çok hoşuma gitti. Ara hızlanmaları da güzel. Yani beklentim çünkü benim çok yüksek değil. 135 beygir, 1 ton 350 kiloluk 1.6 atmosferik bir araba test ediyoruz. Yani bunun böyle uçup kaçmasını zaten beklemediğim için bu sınıfta olağan böyle seyirde gaza bastığınızda sizi mahcup etmeyecek. Hani bir araç, yoldaki diğer araçları düşünürsek Dolayısıyla benden tam not aldı. Umarım video sizin için de faydalı olur. Eğer böyle bir araç almayı düşünüyorsanız, yani buna bakıyorsanız bu araca, alan kişiyi, sahibini mahcup etmeyeceğini düşündüğüm bir araba. Çok fazla böyle kronik arızalarıyla anılan, işte sorunlu problemli bir araba da değil. O konuda da gayet şey yapabilirsiniz. Yani Kia kendini ispatlamış bir araba. Gönül rahatlığıyla alıp binilebilecek, ailece kullanılabilecek, keyifle hem şehir içerisinde hem böyle tatil, piknik, köy yolları, memleket ziyaretlerinde kullanılabilecek bir araba diyerek videoyu bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Güzel araçlar gelecek. Artık otomobil inceleme videolarına tekrar başladık. Uzun süre faydalı bilgiler video serisi videosu çekmiştim. Ama artık otomobil videolarıyla da her hafta karşınızda olmaya özen göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.